Seni bu gece böyle sessiz ve mahzun yapan ne oldu evladım?
Birini kırdım hocam. Sadece kırmak değil, onu bir sözle yerin dibine soktum.
Hangi sözle?
Sen hiçbir şeye yaramazsın dedim. Sadece bu. Ama gözlerinde öyle bir şey gördüm ki sanki bir dünyayı yıktım.
Bazen bir söz bir kılıçtan daha keskin olur. Dil yarası görünmez ama ruhu kanatır. Kimdi o çocuk?
Okuldan bir sınıf arkadaşım. Kilosu biraz fazlaydı. Sessizdi. Tek başına otururdu. Bir gün benimle konuşmak istedi. Sadece konuşmak. Ama ben arkadaşlarımın içinde onu aşağıladım. Komik olsun diye. Gözündeki bakışı hala gözümün önünde.
Neden bunca zaman sonra geldi?
Dün onu hastanede gördüm. Psikolojik tedavi görüyormuş. Annesi ağlıyordu. Onu çok eleştirdiler, çocuk içine kapandı dedi. Sonra bana bakarak ekledi. Senin ismini sayıklıyor.
Yusuf. Rabbimiz buyurur ki bir söz söyleyeceğinizde en güzel olanını seçin. Senin sözün bir kalbi kırmış ama bu sonsuz bir ceza değildir. Senin görevin düzeltmek.
Nasıl?
Ona yaz, yanına git, en azından dua et ve diline sahip çıkacağına söz ver. Eğer yapabiliyorsan onu gülümsetecek bir söz söyle. Çünkü bazen bir özür dilerim bin yaraya merhem olur.
Sizce beni affeder mi?
Allah'ın merhameti senin sözünden büyüktür evladım. Samimi bir tövbe, tek bir gözyaşı ile Rab karanlıkları nurla değiştirir.
Ben de öyle yapmak istiyorum. Sözümle kırdım. Sözümle onarmak istiyorum.
O zaman git, kalbindeki sözleri arındır ve bir daha asla dilini bir kalbe bıçak gibi yöneltme.